Efendim merhabalar, saatlerimiz 11.58'i gösteriyor. 12 bülteniyle karşınızdayız. Saatler 17.30'u gösterene kadar günün öne çıkan ayrıntılarını sizlere aktarmaya hemen başlayalım. Şüphesiz bugün CHP lideri Özgür Özel'den MHP lideri Devlet Bahçeli'ye gelen o cümleler manşetimiz. Çünkü dedik ki acaba Özel'den MHP'ye yeşil ışık mı var? İşte bu soruyu birazdan Burhanettin Bulut'a da soracağız. CHP'nin Genel Başkan Yardımcılarından Burhanettin Bulut canlı yayınımızda konuğumuz olacak Ankara stüdyomuzdan. Ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi soruşturmasının tamamlanması için yaptığı çağrı için bir kez daha konuştu Özgür Özel ve Bahçeli'nin açıklamaları Özgür Özel'e göre kıymetli ve dahası da var. Özel, MHP ile demokrasi yolunda yürünebileceğini de ekledi ve sözlerine bu ifadeyle devam etti. Peki bu açıklama nasıl değerlendirilmeli? Birazdan soracağız. Burhanettin Bulut yanıtlayacak. Ve gelelim ikinci başlığımıza. Bu ay cebimizden kaç lira eksildi? Aslında bu verinin detaylarını işte önümüzdeki hafta alacağız. Ayın 3'ünde. Çünkü Temmuz'un ve Ağustos'un enflasyonunu artık hep konuştuk ama bu kez TÜİK'in gözünden Ağustos ayı enflasyonu da açıklanacak. O enflasyona göre mi yoksa Türk İş'e göre mi bu yanıtı vermek lazım soruya. Çünkü Ağustos ayında 4 kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı Türk İş'e göre 88.310 lira oldu. Açlık sınırı 27.111 lira oldu. Cebimizden her gün biraz daha para eridi. Ve TÜİK 3 Eylül'de Ağustos enflasyonunu açıklayarak cebimizin derdini ve ekonominin gidişatını bir kez daha masaya yatırmamıza neden olacak. Onun için de biz de Filiz Eryılmaz'la konuşacağız önümüzdeki saat dilimlerinde ekonomiyi. Ve gelelim üçüncü başlığa. Üçüncü başlık aslında Türkiye'de pek çok kişiyi ilgilendiren, milyonlarca aileyi yakından dertlendiren bir başlık. Çünkü biliyorsunuz ders zili artık daha pahalı çalacak ifadesini kullandık biz. Okulların açılması için artık veliler de öğrenciler de son sayıyor. Yarın itibariyle ilk gruplar, ilkokul 1. sınıflar, aynı zamanda 5. sınıflar ve 9. sınıflar derse başlayacak bir alıştırma haftası ve tam anlamıyla 8 Eylül'de tüm gruplarla beraber eğitim öğretim yılının başladığına tanıklık edeceğiz hep birlikte ama her şey çok daha masraflı. Eğitimin elinize attığınız her kalemi, kalemin kendisi de dahil katlana katlana masraflandı bu yıl ve verileri aktaracağız, eğitimcilerle konuşacağız. Şimdi gelelim yine Önemli bir başlığa. Çünkü biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Şangay İşbirliği Örgütü'nün 25. Devlet Başkanları Konseyi zirvesine katılmak üzere Çin'in Tianjin şehrine gitti. Ve 6 yıl sonra Çin'i ilk kez ziyaret eden Cumhurbaşkanı Erdoğan zirve kapsamında Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le bir araya geldi ve Erdoğan Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le de bir görüşme yapacak. Bakalım Ağustos verileri ortaya çıktı maalesef ve 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 27.111 liraya yükseldi. Bakın 5.000 fazla asgari ücretten. Yoksulluk sınırı ise 22.000 lira, yani asgari ücretin 88.000 lira, özür dilerim, asgari ücretin 4 katı ve asgari ücretin yaklaşık 3.000-5.000 lira üzerine çıkan ya da asgari ücreti katlayan bu süreçte emeklilere veya emekli olmasa da yaşamını sürdürmeye çalışan, hala çarşıya pazara giden, ayakta kalmaya çalışan tüm vatandaşlar için de bu manzara artık öyle acınası bir manzara değil. Bu manzara Türkiye'nin olağan durumu. Bunun altını çizmek lazım. Artık insanlar üstleri başları oldukça düzgün ama yaşamaya çalışan, tertemiz giyimli insanlar, emekliler, çalışanlar, asgari ücretliler, anneler hiçbir şekilde gocunmadan pazarlardan sonra bu kasalarda kalanların derlenip toplandığı noktalardan sağlam bir sebze meyve bulur muyuz diye işte bu arayışta. Bu Türkiye'nin fotoğrafı aslında, aile yılının 2025'in fotoğrafı ve 2026'da belki de o diğer sebze meyvelerin arasından bir şey de bulamayacağız. Çünkü 2026 daha zor geliyor. Birazdan konuşacağız yine. Konuğumuz Filiz Eryılmaz bizimle birlikte olacak. Ama bekar bir çalışanın da yaşama maliyetini aktaralım. 34.981 lira, yani yaklaşık olarak bugünkü asgari ücretimizden 13.000 lira fazla. Önemli tarihler, Amerikan piyasasına yönelik ayrıntılar, özellikle bunu da vurgulamak lazım. Piyasanın dengelenmesi sanırız ki Cuma günü 15.30 itibariyle olacak. Öyle hurra şunu alalım, hurra bunu alalım, şu rekor kırılacak, bu rekor kırılacak gibi o özellikle sosyal medya üzerinden paylaşılan mesajlar, tanımadığımız, bilmediğimiz, ünvan olarak ekonomist titrini kullanan insanların yapmış olduğu açıklamalar, bunlar aynı zamanda Maliye Bakanlığı'nın da uyardığı konular arasında dikkat etmek gerekiyor. Bilen insanı dinlemek burada çok çok önemli. Onun için Filiz Hanım bir akademisyen aynı zamanda anlattıkları, bize aktardıkları çok önemli. Rakama göre, yani bir matematiği var bu işin, biliyorsunuz, ekonomi böyle bir alan. O matematiğe, usule göre, bilime göre ve özellikle de Amerika'nın paylaşacağı değerlere, verilere göre manevra yapmak gerekiyor. Çünkü zaten çok az paramız var. O parayı da heba etmeyin aman. Şimdi Ben tabii kendi adıma konuşuyorum. Çok parası olanlar için bilemiyorum. Bu yorumu onlar dinlemeyebilirler. Ama az parası olanların parası kıymetli her zaman. Şimdi gelelim kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ekonomik krizin her geçen gün derinleştiği, milyonların temel gıdaya ve barınma hakkına erişimde zorlandığı bir dönemde AKP'li Şahinbey Belediyesi 2500 adet, bilin bakalım ne alımı için ihale düzenlemiş. Yani hiçbir eksiği yok herhalde, sadece bu eksik var. Türk kahvesi makinesi alımı için bir ihale düzenlenmiş ama bir değil iki değil, bakın 2500 adet Türk kahvesi makinesi. 3.3 milyon liralık bir ihale bu ve bu ihaleye tepkiler var sırada. Samimiyet çok önemli biliyor musunuz? Siyasette, eğitimde, sağlık politikalarında. Halkı doğrudan ilgilendiren, insanları doğrudan ilgilendiren pek çok konuda samimiyet çok çok önemli. Ve bence bu duygu durumu önümüzdeki siyaseti belirleyecek mesele. Samimiyetini, dürüstlüğünü, hakkaniyeti halka en iyi geçirebilen kazanacak. Doğru çabalar sarf eden, çabalayan ama başarısız da olabilen, başarılı da olabilen pek çok siyasetçi Türkiye'de er ya da geç ama Avrupa'da hemen olmak üzere sonuçlarını görecek bu politikasının. Kendinin sonuçlarını görecek, rol yapmayan ve gerçekleri anlatmak için çabalayan, alın teri döken herkes artık bundan sonra dünya siyasetinde de, Türkiye'de de er ya da geç bence yerini bulacak ve kendini gösterecek. Şimdi son dönemde bence iktidarın ve muhalefetin en büyük sınavlarından biri Gazze meselesiydi. Biliyorsunuz bundan yaklaşık 2 hafta önce Sivas'ta Özgür Özel bir açıklama yaptı. Gazze için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin olağanüstü toplanması gerektiğini söyledi. Ardından MHP lideri Devlet Bahçeli böyle bir şeye lüzum olmadığını yazılı olarak paylaştı. Her cumartesi biliyorsunuz yazılı mesajları oluyor genellikle. Ve ondan sonra da buna rağmen, yani gerek olmadığını söylemesine rağmen hafta içi gerçekleşen Gazze olağanüstü oturumunda, Cuma günü gerçekleşen o oturumda biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ilk giriş yapan liderin Devlet Bahçeli olduğunu gördük. Yani kendi içerisinde çelişkilerle dolu, anlaşılabilecek mi, anlaşılamayacak mı bilinmez ama o çelişkileri de tam böyle kalbinde barındıran bir meclisimiz var. Ve o çelişkiler devam ede dursun. Özgür Özel'in yapmış olduğu konuşmayı samimiyetle ve özellikle dikkatle bir kez daha izlemenizi, bir kez daha takip etmenizi öneriyorum ben şahsen. Çünkü önemli soruları vardı, önemli başlıklar vardı. O samimiyetin çatısı altında bir Gazze programının yapılmasını düşünün. Bir de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Çorum Gençlik Kolları'nın yaptığı bir Gazze toplantısı, Gazze programını düşünün. Şimdi ben tercihimi Çorum'dan yana kullanıyorum. Neden?
Çünkü AKP Çorum Gençlik Kolları Kültür ve Sanat Politikaları Başkanlığı tarafından Gazze için bir perde açılıyor isimli bir belgesel programı düzenledi. O belgesel programı tam 30 bin kişilik alana, meydana hitap ediyordu ama meydanda sadece 27 kişinin olması dikkat çekti. İşte samimiyet bu yüzden çok önemli. Efendim biz bültenimizi noktalıyoruz. Noktalarken de saatler 20'yi gösterdiğinde bu akşam neler izleyeceğiz diyenler için yanıtımızı hemen verelim. Aslı Kurtuluş Mutlu'nun hazırlayıp sunduğu Sözün Aslı Ankara stüdyomuzdan canlı olarak saat 20'de ekranımızda olacak ve Aslı Kurtuluş Mutlu'nun çok önemli konukları var. Salih Uzun, Mehmet Emin Ekmen, Turgay Bozoğlu, Figen Çalıkuşu, Aziz Konukman, Sezin Öney ve gazeteci İnanç Uysal Aslı Kurtuluş Mutlu'nun sorularını yanıtlayacak. Lütfen bizden ayrılmayın. Mutlu akşamlar efendim.